Turp gibi olmak deyimi sağlıklı insanlar için halk arasında yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Çünkü turp içerdiği vitamin, mineral ve liflerle tam bir sağlık deposudur. Günlük bir iki dilim tükettiğiniz taze bir kırmızı turp vücudunuza inanılmaz faydalar sağlamaktadır. Turp hangi hastalıklara iyi gelir? Faydaları ve zararları nelerdir? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Kırmızı turpun faydaları nelerdir? Düzenli turp tüketimi kalp sağlığı için oldukça faydalıdır. Kırmızı turp kalbinizin düzgün çalışmasını sağlayan ve kalp damar hastalıkları riskini azaltan antosiyaninler için iyi bir kaynaktır. Ayrıca C vitamini ve folik asit içerisinde yüksek miktarda bulunmaktadır. Bu sayede kalp fonksiyonlarının kaliteli bir şekilde işlemesine destek vermektedir. Kırmızı turp kan basıncınızı dengeler. Vücudunuza tansiyonunuzu düşürmeye yardımcı olan ve kan akışınızı kontrol altında tutan potasyum sağlar. Potasyum bunun yanında kas kasılmaları için de çok önemli bir kaynaktır ve turbun içerisinde yüksek miktarda bulunmaktadır. Turp bağışıklık sisteminizi güçlendirir. İçeriğinin C vitamini açısından zengin olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda sizi soğuk algınlığı ve öksürükten koruyabilir ve temel bağışıklık sisteminizi iyileştirebilir. Ancak bunun için düzenli olarak tüketilmesi gerekmektedir. Turp aynı zamanda zararlı serbest radikallerin ve iltihabın gelişimini kontrol ederken erken yaşlanmanın etkisini azaltmaktadır. Sağlıklı bir cilt için kırmızı turp. Her gün tüketilen bir dilim kırmızı turp cildi kuruluktan, sivilcelerden ve sivilcenin oluşturduğu kızarıklıklardan korur. Turp cildinizi nemlendirir. Yüksek su içeriğinden dolayı tüm vücudu nemli tutar. İyi bir hidrasyon size daha fazla enerji verirken ruh halinizi arttırabilir. Hatta uzun vadede böbreklerinizin çalışma fonksiyonlarını kaliteli ve sağlıklı bir şekilde sürdürmesine yardımcı olabilmektedir. Ayrıca bunun yanında turp suyu saçların kökünü güçlendirerek kepeklenmeyi ve dökülmeyi önlemeye yardımcı olmaktadır. Kırmızı turp kilo vermenizi kolaylaştırır. Çiğneme duygusunu tatmin eden kırmızı turp diyetlerde bir numaralı yardımcıdır. Kan şekerinde oynama yapmayan kırmızı turp uzun süre tok tutan bir özelliğe sahiptir. Ayrıca mide bulantısını azaltır. Kansere karşı kırmızı turp, C vitamini, folik asit ve antosiyaninler bakımından zengin oldukları için özellikle kolon, böbrek, bağırsak, mide ve ağız kanseri gibi bazı kanser türlerine karşı koruyucu etkilere sahiptirler. Ayrıca yapılan araştırmalarda turplarda bulunan bitkilerin ürettiği kimyasalların kanserli hücrelerin üremesini önlediği kanıtlanmıştır.
Günümüzde sağlık veya ilaç kelimesini duyduğumuzda aklımıza ilk olarak eczane ve hap formundaki ilaçlar gelir. Ancak yetmiş seksen sene öncesinde bile bizim de videolarımızda üstünde durduğumuz doğal besinler hastalıklardan korunma ve önleme konusunda ilk sıralarda yer alır. Günümüzdeki ilaçların yapımında saymış olduğumuz bu doğal besinler kullanılmaktadır. Bunun farkında olmak, sağlıklı olmamız ve sağlıklı kalmamız için gerçekten önemlidir. Siz de bu bilgiler ışığında kırmızı turbu beslenme programınıza ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.